Selamlar süper beyinler ve geleceğin bilim insanları. D N Z Hoca YouTube kanalına hepiniz roket hızında hoş geldiniz. Biliyorum hocam konuyu anladık da şu sorular biraz zorluyor diyenleriniz var. Hiç merak etmeyin. Bugün bu videoda o soruların korkulu rüyası olacağız. Onlar bizden korksun. Öğrendiklerimizi öyle bir pekiştireceğiz ki konuyu adeta ileri seviyeye ışınlayacağız. Hazırsanız mantık roketlerimize atlayalım ve soru galaksisinde bir yolculuğa çıkalım. Kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. Soru çözümüne başlamadan önce geçen video sonunda size sorduğum sorular vardı. Bunları bir çözelim. Şimdi ne yapıyorduk? Toplam beş bölmeden oluşuyor ve en fazla on Newton ölçebiliyormuşuz. Biz ilk önce bir bölmenin kaç Newton'a denk geldiğini bulacağız. on bölü beş eşittir iki Newton, yani bir bölme iki Newton'a eşitmiş değerli çocuklar. Peki görsele bakalım, kaç bölme dışarıda? üç bölme. O zaman ne yapacağız? üç çarpı iki Newton yapacağız ve eşittir altı Newton bulacağız. Yani dinamometre altı Newton ölçüyormuş. Bu kadar basit. Gelelim diğer sorumuza. En fazla otuz altı Newton ölçebilen toplam dokuz bölmeden oluşan dinamometrenin ölçtüğü kuvvet kaç Newton'dur diyor. Yine aynı şeyi yapacağız. En fazla otuz altı Newton ölçebiliyorsa dokuz bölmeden de oluşuyorsa otuz altı Newton bölü dokuz parça eşittir dört Newton bulduk. Yani bu dinamometredeki bir bölme dört Newton'a karşılık geliyormuş. Peki görsele bak. Kaç bölme dışarıda? dört bölme dışarıda. O zaman dört çarpı dört Newton'dan eşittir on altı Newton bulacağız. Yani dinamometre on altı Newton'luk kuvvet ölçüyormuş. Bu kadar basit çocuklar. Şimdi de diğer sorulara geçelim ve öğrendiklerimizi tazeleyelim. Öğrendiklerimizi pekiştirmek için sorular çözelim çocuklarım. İlk sorumuz ekrana gelsin. Evet, geldik sorumuza. K, L ve M cisimleri özdeş dinamometreler ile ölçülüyor demiş. L cismi ile yapılan ölçüm sonucu aşağıda verildiğine göre diğer cisimlerle yapılan ölçümlerin sonuçlarını ilgili alanlara yazalım. Şimdi özdeş dinamometre terimi çok önemli. Demek ki hepsinde aynı dinamometre kullanılmış. L'ye baktığım zaman L ölçülmüş, on beş Newton ölçülmüş. Kaç tane parça dışarı çıkmış değerli arkadaşım? üç tane parçası dışarı çıkmış. Demek ki her bir parça kaç Newton'luk kuvvete denk geliyor? on beş bölü üçten beş Newton'luk kuvvete denk geliyor. Hemen geldim K cismine baktım. dört parça dışarı çıkmış. Her bir parça beş Newton'du. dört çarpı beşten K cisminin uyguladığı kuvvet de yirmi Newton olacak değerli arkadaşlar. M'ye geldim. M'de ise iki tane bölme dışarı çıkmış. Her bir bölme beş Newton'a denk geliyordu. beş çarpı ikiden on Newton'luk kuvvet uygular diyebiliriz M cismi de. Diğer soruda demiş ki en fazla seksen Newton ölçebilen on bölmeli bir dinamometre ile yapılan ölçüm aşağıda gösterilmiştir demiş. Buna göre ölçüm sonucu kaç Newton'dur?
Bir kere her bir bölme kaç Newton'a denk gelecek? seksen Newton ölçebiliyorsa en fazla ve on bölmeden oluşuyorsa seksen bölü on yaptım. Demek ki her bir bölme sekiz Newton'a karşılık geliyormuş. Kaç bölme dışarı çıkmış değerli arkadaşım? bir, iki, üç, dört bölme dışarı çıkmış ve ne olacak? dört çarpı sekizden Newton ölçecek değerli arkadaşlar.
Otuz iki.
Şimdi de öğrendiklerimizle ilgili doğru yanlış ve boşluk doldurma soruları çözelim. İlk önce doğru yanlış sorularına bir bakalım. İlk sorumuz kuvvet sadece hareket eden cisimler üzerinde etkilidir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de yanlış değerli arkadaşlar. Kuvvet hareket eden cisimler üzerinde de etkili, duran cisimler üzerinde de etkilidir. Bunu unutmuyoruz. İkinci soruda demiş ki dinamometre kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan bir alettir. Kesinlikle doğru olacak. Üçüncü ifadem her dinamometrenin ölçebileceği kuvvet değeri aynıdır demiş. Değerli arkadaşlar kesinlikle yanlış. Dinamometrelerin ölçebileceği kuvvet aralığı kullanılan yayların cinsine ve kalınlığına göre değişir demiştik. Dördüncü sorumuza geldik. Dinamometrelerde kullanılan yayların kesit alanı arttıkça, kalınlığı arttıkça ölçebileceği kuvvet değeri de artar. Kesinlikle doğru. Kalın yaylar daha büyük kuvvetleri ölçebilir demiştik. Beşinci soruya geldik. Aynı kalınlıktaki kesit alanındaki yaylar yapıldıkları malzemeye göre farklı uzama gösterirler. Kesinlikle doğru. Bunun için şunu söylemiştim. Çelik, bakır ve plastik gibi farklı maddeler farklı esneklik özelliklerine sahiptir. Bundan yapılan yaylar da farklı miktarda uzama gösterir. Diğer soruya geldim şimdi de Newton kuvvet birimidir ve N harfiyle gösterilir demiş. Kesinlikle doğru olacak. Kuvvetin birimi Newton'du. Diğer soruya geldim. Dinamometre üzerindeki yaylar sadece çelikten yapılır. Hayır arkadaşlar, yaylar farklı malzemelerden yapılabilir. Çelik, bakır veya plastik gibi birçok malzeme kullanılabilir. Yani ifadem yanlış olacak. Diğer soruya geldim. Dinamometre ile yalnızca büyük kuvvetleri ölçebiliriz. Dinamometreler hem büyük hem de küçük kuvvetleri ölçebilir. Kullanılan yaylara göre hassasiyet değişir. Bunu unutmuyoruz. Yaylar esneklik özelliğinden dolayı dinamometrelerde kullanılır demiş diğer soru. Kesinlikle doğru olacak. Zaten bu özelliği olmasa kullanılmazdı. Aynı zamanda şunu da unutmayalım. Bir dinamometrenin hassasiyeti fazlaysa içerisinde kullanılan yayın kalınlığı azdır ve daha küçük kuvvet değerlerini ölçebilir. Ama bir dinamometrenin hassasiyeti azsa bu dinamometre içerisinde kalın yay kullanılır ve büyük kuvvetleri ölçebilir. Bunu da unutmuyoruz. Yine diğer sorumuz bir cismin şeklinin değişmesi kuvvetin etkilerinden biridir. Kesinlikle doğru. Kuvvet bir cismin hareketini değiştirebildiği gibi şeklini de değiştirebilir.
Şimdi de geldik boşluk doldurma sorularına. Kuvvetin birimi nokta noktadır ve ne harfiyle gösterilir demiş. Kuvvetin birimi neydi? Newton'du. Yani boşluğa Newton gelecek. İkinci soruda dinamometre içinde nokta nokta bulunan ve kuvveti ölçmek için kullanılan bir alettir. Dinamometre içinde yay bulunan ve kuvveti ölçmek için kullanılan bir alettir. Üçüncü soru, yayın yapıldığı nokta nokta dinamometrenin esneklik özelliklerini ve hassasiyetini etkiler. Yayın yapıldığı madde veya yayın yapıldığı cins dinamometrenin esneklik özelliklerini, hassasiyetini etkiler olacak. Dördüncü soruya geldik. Dinamometre üzerindeki gösterge kuvvetin büyüklüğünü nokta nokta cinsinden gösterir. Newton cinsinden gösterir olacak. Beşinci soruya geldim. Kuvvet duran bir cismi nokta nokta veya hareketli bir cismi nokta nokta edebilir. Duran bir cismi hareket ettirebilir veya hareketli bir cismi durdurabilir arkadaşlar. Altıncı soruya geldim. Yayın kesit alanı kalınlığı arttıkça dinamometrenin ölçebileceği nokta nokta miktarı artar, kuvvet miktarı artar olacak bu boşlukta. Yedinci soruya geldim. Bir dinamometrede ince yay kullanıldığında dinamometre daha nokta nokta kuvvetleri ölçebilir, daha hassas kuvvetleri ölçebilir, daha az kuvvetleri, daha küçük değerdeki kuvvetleri ölçebilir değerli arkadaşım. Diğer soruya geldim. Farklı cins maddelerden yapılmış yaylar aynı kalınlıkta olsalar bile farklı nokta nokta miktarına sahiptirler. Farklı uzama miktarına sahiptirler. Bunlara aynı kuvvet uyguladığımızda farklı uzama miktarına sahip olurlar. Dokuzuncu soruya geldim. Nokta nokta Newton kuvvet biriminin ismini veren bilim insanıdır. Isaac Newton gelecek bu boşluğuma da. Onuncu soruya geldim. Bir dinamometredeki yay on Newton kuvvet altında iki bölme uzuyorsa her bir bölme nokta nokta kuvveti gösterir. Kaç Newton kuvveti gösteriyor değerli arkadaşım? beş Newton kuvveti gösterir diyebiliriz. İşte kuvveti tanıyalım da bu kadar basit bir konu değerli arkadaşlar. Dinamometreyi bileceksiniz, dinamometrenin özelliklerini bileceksiniz ve bol bol ölçümler, pratikler yapacaksınız. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı unutma. Kafana takılan bir nokta varsa mutlaka yorum yapmanı istiyorum. Tüm sorularınıza cevap veriyorum değerli çocuklar. Lafı da çok uzatmadan kendinize iyi bakıyorsunuz, bilimle kalıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum.